Tebrik ediyorum kankam. Bir diğer oyunda görüşelim. Bir diğer oyunumuz Lakers'tan gelmiş değerli arkadaşlarım. Hot to Burn oyunu ile devam ediyoruz. Bu oyunun replay'ini ilk defa görüyorum arkadaşlar hayatımda. Yani yaklaşık iki yıldır falan sizden gelenler yapıyorum. Hiç replay'i gelmemişti. Hiç aklımda yok öyle bir şey. Gelse hatırlardım. Bu arada bu videoda izlemiş olduğunuz ve izleyeceğimiz kazançların alındığı miktarlar bunların kat ve kat fazlası olsa bile çekim sorunu yaşanmayan sağlam yerlerin girişlerini de bu videonun altında benim yazdığım yorumda bulabilirsiniz. Hatta ve hatta ilk üyeliğini videonun altındaki linkten oluşturanlar bir sorun sıkıntı yaşamaları halinde bana ulaşabilirler Telegram üzerinden. Oho, bu neymiş? Bu neymiş? Tek spinde iki bin liraymış. Tebrikler Lakers. Sıradaki oyunumuz Arif Efendi'den gelmiş arkadaşlarım. Gates of Olympus ile devam ediyoruz. Sizler de kazanç videolarınızın bu kanallarda, bu videolarda yer almasını istiyorsanız, ey Slot Ayrı, ben de YouTube slot camiasına kalıcı bir imzamı bırakmak istiyorum diyorsanız, hay hay efendim, bunu birlikte gerçekleştirebiliriz. Telegram üzerinden kazanç linkini bize iletebilirsiniz. Keyifli yayınlar. Bu arada dördüncü spinimizde beş yüz on dört çarpana ulaştık arkadaşlarım. üç yüz liralık alımımızda bundan sonrası keyif.
Elemental power! Fearless! Feel my power! Sensational.
Kankacığım tebrik ediyorum. üç yüz liralık alımla altı bin lira daha ne olsun. Sıradaki oyunumuz Homa Cizey'den gelmiş arkadaşlarım. Power of Merlin Megaways oyunu ile Megaways oyunlarının en potansiyellisiyle bence devam ediyoruz. Sizler de görüşlerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Sizce pragmatik sağlayıcısının Megaways oyunlarında en potansiyellisi hangisi? Yorumlara davet ediyorum. Burada bir tartışalım bu konuyu.
Darkness repeal.
Night Sparkle.
Dediğimiz verimi şu ana kadar alamadık ama hala sekiz tane free spin'imiz var. Her an her şey olabilir.
Illuminate the mind.
Çok güzelsin, çok güzelsin. Bayılıyorum şu sembole. Değerli arkadaşlarım, en küçük betten sadece yüz liralık alımımızda beş bin x'in de üzerine çıktık. Slot Hayri Telegram ailesi yine küçük kasayla kazançlara tam gaz devam ediyor. Sizleri de bu ailenin bir parçası olmaya bekliyoruz.
Lightning strike.
Evet, Telegram davet linkimiz yorumlarda.
Darkness repeal.
Tebrik ediyorum Homaçizey. Güle güle harca kankam. <laughs> Ya şöyle isimler yapıyorsunuz, gülesim geliyor ya. Bir oyunumuz T R C N Sercan'dan gelmiş değerli arkadaşlarım. yüz elli liralık alım sanırım bu. Tibet'in satın alması öyle diye hatırlıyorum Zeus modunda.
Çok güzel team premiumlar. Abi bu wild bize yetmez ama ya. Şunun sağına ya da işte dörde beşe bir yere at be. Bir tane daha. Son spin. Başarabilecek miyiz bin x'in üzerine çıkmayı? Tabii ki de başaracağız. Çünkü burada dokuz x'imiz ve üstüne bir de premium sembolümüz geldi. Oo, nice. Tebrikler kardeşim. Bir diğer oyunumuz Emre'den gelmiş değerli arkadaşlarım. Gates of Olympus bin oyunuyla devam ediyoruz iki yüz liralık alımla. Bu arada free spin etkinliklerimiz var. Telegram'da paylaşıyoruz öncelikli olarak arkadaşlarım. Ee, davet linki yorumlarda katılabilirsiniz. Hem de böyle yatırım şartı falan gerektirmeyen etkinlikler. Şansınız yolunda gittiğinde katlayıp nakit çekim yapabiliyorsunuz. Faydalanmanızı tavsiye ederim.